Şehirler, insanlığın yuvası. Ancak iklim değişikliğinin başlıca kaynaklarından biri. Küresel emisyonların yüzde yetmişine ev sahipliği yapan şehirler, bu krizden en çok etkilenen yerler. Seller, kuraklıklar, hava kirliliği. Şehirlerimiz gelecekle yüzleşmek için hazır mı? ECOBUILD, Sürdürülebilir Enerji ve İklim Değişikliği Eylem Planı ile şehirlerin geleceğini planlıyor. Amacımız, şehirlerin karbon ayak izini azaltmak ve iklim risklerine karşı dayanıklılığını artırmak. SECAP, yalnızca bir çevre projesi değil, şehirlerin sosyal, ekonomik ve ekolojik açıdan dönüşümünü sağlayan bir vizyondur. Geniş bir uzman ekibiyle Türkiye'nin dört bir yanındaki şehirler için Sürdürülebilir Enerji ve İklim Değişikliği Eylem Planı hazırlıyoruz. Sera gazı emisyonlarının envanterini çıkarıyoruz. Enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji çözümleri sunuyoruz. Şehirlerin uluslararası standartlara uyumunu sağlıyoruz. İklim değişikliğine uyum stratejileri geliştiriyoruz. Sürdürülebilir Enerji ve İklim Değişikliği Eylem Planı yalnızca bir plan değil, düşük emisyonlu, yeşil şehircilik anlayışının rehberidir. Belediyeler için dünya standartlarına ulaşmanın, uluslararası fonlara erişmenin ve küresel organizasyonlarda yer almanın anahtarıdır. Sürdürülebilir Enerji ve İklim Değişikliği Eylem Planı ile şehirler, hem çevreye hem de insanına değer veren bir geleceğin parçası olur. ECOBUILD ile çalışın, şehrinizi geleceğin iklim dostu şehirleri arasına katın. Bugüne kadar sayısız projeye imza atan Türkiye'nin en tecrübeli ekibiyle tanışın. Geleceği bugünden inşa edin. Sürdürülebilir Enerji ve İklim Değişikliği Eylem Planı, daha sağlıklı, dayanıklı ve sürdürülebilir şehirler için. ECOBUILD, sizinle, şehrinizle, dünya için.